Arkadaşlar Xmax iki yüz ellide eski modellerinde e, far ampulü değişimini göstereceğim size. E, elimden geldiği kadar. Biliyorsunuz bunları birazcık far ampulünü değiştirmek zor. Aslında zor değil de e, biraz teferruatlı diyeyim size. Şöyle başlayalım. Ben bir tarafını aldım ama diğer tarafını sizin için sökmedim. Şimdi önce bir yana söküyorsunuz. Şu bir yana. Nasıl söküyorsunuz bir yana? Şuralarında, bakın burasında, burasında, burasında vidaları var arkadaşlar. Şu yan tarafı, şurada bir tane vidası var. Yani önce bunlardan önce tabi şu ön tarafı almanız gerekiyor. Şu ön tarafı var ya, ön kaşı var ya farın üstündeki. Önce bunu alıyorsunuz. Sonra buralar çıkıyor meydana. Bakın burada bir tane e, cıvatası var. Ondan sonra şurada şunu alıyorsunuz. Şurayı çıkartıyorsunuz. Burada bir tane cıvatası var. Sonra şunları söküyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şu iç yanlarda panzotun içinde vidaları var. Ve en son bu da çıktıktan sonra, bakın bu da çıktıktan sonra şurada farı tutan vidalar var. Bunları söküyoruz arkadaşlar. Bir yanı da aldık arkadaşlar. Ne demiştik? Ha, bir de bakın su tankı falan da bunun burada. Şu sol torpidonun üstündeki kapağı çıkardığınızda burada e, su bidonunu göreceksiniz zaten kapağını. Burayı açmıyorsunuz arkadaşlar. Suyu buradan koyuyorsunuz. X-Max'ın suyunu buradan eksilse eksilirse buradan tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Seviyesi de burada bakın. Seviye burada adam göstermiş güzel. Sol torpidonun oradan. Şimdi sağ sol yanları aldık. Farı ampul değiştireceğiz ya. Şimdi şu ortada bir tane var cıvatası. Ne yapmışlar bunu? Lan bu da boşta çıktı. Bakın bunu ben sökmedim ha. Böyleymiş. Ben şimdi fark ettim. Bir yandan da çekim yapmaya çalışıyorum. Şurada altta var. Bu kafa demiri ne bağlanıyor ya far. Şu altta var bir tane cıvatası. Bunu sökeceğim şimdi. Ondan sonra farı dışarı alacağım. Bakın buralarda ayakları vardır. Görüyor musunuz? Geçme. O cıvataları söktükten sonra şunları bir alalım şuradan. Arkadaşlar. Ondan sonra şu alttaki cıvatasını da bir sökelim. Cıvatalarını söktük.
Böyle farı aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Yani bunun X-Max'ın olayı bu arkadaşlar. Biraz meşakkatli işte bu. Far ampulü değiştirirken bu şekilde arkadaşlar ön tarafı, ön sağ sol granajları bu şekilde sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi led ampul takmışlar buna. Led ampul takmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan çıkartacağız soketlerini. Videoyu çekebilmek için on kere baştan başladım ama yapacak bir şey yok. Sonuçta burası bir atölye, gelen gidenler oluyor sağ olsunlar. Arkadaşlar bunun led farlarını değiştirdim. Canlar. Led farlarını değiştirdim. Ondan sonra güzel. <coughs> Led farlarını değiştirdim. Selektör düğmesi çalışmıyordu. Onu da yaptım. Şöyle göstereyim. Selektörü çalışmıyordu. Başınıza böyle bir iş gelirse arkadaşlar burayı açın. Şurayı, selektörün düğmesi var ya şurası. Buralara oksit yapıyor. Buralara V D kırk sıkabilirsiniz. Yani pas sökücü gibi şuralara sıkabilirsiniz. Şu diplerinden oksit yapıyor zamanla. Bu da farınızın yanmamasını sağlıyor. Mesela bakarsınız far ampulünüz sağlamdır. İşte ne bileyim ya da değiştirirsiniz falan. Çalışmıyordur hala. Ne yaparsınız ondan sonra? Buralara bakarsınız arkadaşlar. Bu sökersiniz bu kumandayı. Bunun iki tane vidası var zaten böyle altlı üstlü. Bu şekilde de işinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Ha, görün şimdi bu motoru <laughs> bayağı bir dağıttık. Sadece bir yerde değil, bir sürü işi var. Mesela arka freni de tutmuyor bunun. <laughs> Arka frende de sorun var. Merkezi bozulmuş. Arka fren merkezi. Şu arka fren merkezi bozulmuş. Ben bununla bayağı bir uğraştım ama maalesef olmuyor. Bir de bakın <clears throat> bunda bir sorun daha var. Detay. Bakın arka fren lambası yanık kalıyor arkadaşlar. Bakın arka stop yanık kalıyor. Stop lambası var ya. Bir videomda anlatmıştım size ben bunu. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın bunun da bunun da şu fren kolunun yani şu muşurda sorun var. Bakın şöyle olması lazım. Bakın görüyor musunuz boşluğu? Bu arkadaşımız bu aküden de şikayetçi bitiyor diye. Bunun da sorunu bu. Ona şarjla ilgili sorun olduğunu söylemişler ama bunun sorunu şarj değil. Bunun sorunu bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bak. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bak. Bak şimdi böyle yapıyorum.
Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu bir akü sorunudur arkadaşlar. Akünüzü bu motor bitirir. Ne kadar çalıştırırsınız çalıştırın. Ne kadar yol yaparsınız yapın. Akünüz dolmaz. Bu da böyle güzel bir detay olsun size. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar. Xmax iki yüz ellinin far ampullerini değiştirdik. Ne yapıyorduk? Önce burayı söküyoruz. Sonra burayı söküyoruz. Sonra arkadaşlar yanları çıkartıyorduk değil mi? Yanları arkadaşlar. Xmax iki yüz ellinin bakımını bitirdik. Tadilatlarını yaptık. Ee, yağsını falan da değiştirdik. Yağ servis ışığını söndüreceğiz şimdi. Beraber bunu yapalım, söndürelim. O da bir ufak bilgi olsun size. Şimdi kontağı açıyoruz. Trip tuşundan trip tuşundan bu şekilde dereceye getiriyoruz alt tarafı. Üst tarafı da ileriye basarak şöyle. O ile gelince yanıp sönünce bir bırakıyorsunuz. Sonra tekrar on dokuz saniye basılı tutacağım. Basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve bırakıyorum. Bak bu şekilde oil servis ışığında söndürmüş olduk arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.